Ard arda gelen zamlar, günden güne yükselen enflasyon, emeklinin, işçinin, esnafın elinde avucunda ne varsa eridi bitirdi. Fahiş zamlar memurların da maaşını eritiyor. Geçim sıkıntısı her kesime yayılıyor. Memurlar çalıştıkları bölge değil, çalıştıkları ilde bile oturacak ev bulamıyorlar artık. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu kiralık ve satılık konut fiyatlarını protesto etti.
Artan kira ve konut fiyatları hemen hemen her kesimi barınma kriziyle karşı karşıya bırakıyor. İstanbul Beşiktaş'ta bir araya gelen memurlar konut sorununa ve Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik krize dikkat çekti.
İşsizlik tavan yapmış, siyasi ve ekonomik istikrarsızlık tavan yapmıştır. Enflasyon çift haneli rakamlara ulaşırken yoksulluk artmış ve emekçilerin yaşam koşulları günden güne katlanarak kötüleşmiştir.
Birleşik Kamu İş Konfederasyonu Genel Başkanı Mehmet Balık da çalışanların içinde bulunduğu durumu anlatırken AKP iktidarına tepki gösterdi.
Suriye'de birket evlere milyonlar yatırırken Türkiye'deki kamu çalışanları ve emekçiler kirasını ödeyemez durumda. Bakın, son 5 aydır Türkiye'de yüksek enflasyon yaşanıyor. %13, %11, %16, %17 ve 5 ayın sonunda %50'nin üzerinde enflasyonla karşı karşıyayız. Peki 5 aydır maaşlarımıza zam geldi mi? Hayır. Diyoruz ki iktidara ve AKP'ye, bizim maaşlarımıza gelen enflasyon farkını aylık olarak ödeyin. Emeklilik maaşlarına aylık kayıplarını ödeyin. Ama iktidar ve ortakları ve yandaş sendikalar hayır, Temmuz'a kadar hiçbir ücret ödenmeyecek diyebiliyor. Temmuz'da yapacağınız enflasyon farkı ve %7'lik zam ne asgari ücretliyi, ne emekliyi, ne kamu çalışanı mutlu edecektir. Bizim kayıplarımızın acil karşılanması